Şimdi dün verdiğimiz bir haber vardı bu ekonomiye ilişkin. Hani Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla bir kira bir gıda diye bahsetmiştik. Artık dün verdiğimiz haberi biraz daha destekleyen bir haber daha var. Dün artık son yıllarda, özellikle son aylarda kiranın gıdayı da aştığını ifade etmiştik. Perakendeciler Federasyonu'na göre de enflasyondaki gıda sektöründeki etkisi artık azalmaya başladı. Kira olduğu yerde duruyor ama enflasyondaki etki eğitime, sağlığa, barınmaya, kozmetik ve kişisel bakım, tekstil ve hizmetlere kaydı. Gıdadan daha ziyade buralar pahalıyor.
2024 yılında %70'i aşan gıda enflasyonu dikkate değer bir yavaşlama sürecine girdi. Bu tespit Türkiye Perakendeciler Federasyonu'nun son raporundan. Rapora göre enflasyonun ağırlık merkezi gıda fiyatlarındaki artış hızının yavaşlamasıyla birlikte değişti. 2025'in ilk çeyreği itibariyle gıda dışı kalemlerdeki fiyat artışlarının hane halkı bütçesinde yeni baskı alanları oluşturduğu belirtildi. Enflasyonun etkisi başta eğitim, sağlık, barınma, kozmetik, kişisel bakım, tekstil ve hizmet sektörlerine kaydı. Rapora göre tüketici tercihleri de daha rasyonel ve dengeli bir çizgiye geldi. Tüketicinin temel ihtiyaçlarını daha kontrollü karşılayabildiği ancak özel harcamalarında ciddi bir frenlemeye gittiği ifade edildi. Bu durumun perakende sektöründeki ürün dağılımını, kampanya stratejilerini ve müşteri davranışlarını yeniden şekillendirdiğine de dikkat çekildi. Türkiye Perakendeciler Federasyonu'na göre 2024'te başlayan fiyat odaklı alışveriş eğilimi 2025'te daha seçici ve bilinçli bir modele evrildi. Özellikle taze ürünlerde kalite ve tedarikçi güvenilirliği öne çıkarken markalı ürünlerde ise fiyat duyarlılığı belirleyici olmaya